Merhaba arkadaşlar. Bilişim Öğret kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ön yüklenebilir USB nasıl oluşturulur bunu göreceğiz. Bir tane 3.0 özellikli USB'miz hazır. Şimdi Pardus disk kalıbı yani Pardus ISO'su temin etmek için pardus.org.tr sitesine gideceğiz. İnternetimi açıyorum. Gelen ekrana hemen Pardus yazıyorum. Evet, pardus.org.tr sitesine girdik. Şöyle ekranı büyüteyim. Ana ekranda pardus 19.4 XFC indir diye hazır var. Bunu direkt indirebiliriz. Ya da indirmeden önce son yenilikleri keşfet diyerek diğer sürümlere de bakabiliriz. Bu ekranda Pardus sürümleriyle ilgili bilgiler veriliyor. Pardus sürüm yönetiminden bahsediliyor. Eski sürümlerin bağlantısı var. Pardus 19.4'ün sistem gereksinimleri burada verilmiş. En asgari hali burada. Şuradan da yine indir diyebiliriz. Kurulum kılavuzu, sürüm notları, kernel yani çekirdek yükseltme kılavuzu var. Ayrıca yeni nesil bilgisayarlar için Linux çekirdeğinin daha yeni olduğu pardus 19.4 XFC Backport sürümü de var. Pardus iki ana sürüm şeklinde geliştiriliyor. Bunlardan bir tanesi de Pardus GNOME. Tercih sizin, isterseniz XFCE yüklersiniz, isterseniz GNOME yüklersiniz. XFCE daha az yer kaplayan, eski bilgisayarlarda da rahatlıkla çalışabiliyor. Pardus 19.4 GNOME ise biraz daha fazla RAM istiyor, biraz daha fazla alan istiyor. Tabi özellikleri farklı, grafik ekranı biraz daha iyi. Sunucular için pardus 19.4 var. Bundan bahsettikten sonra şimdi hemen XFC'yi indir diyelim. Ben daha önce indirdiğim için indir demiyorum. Ve USB belleğe yazdıracak program için Rufus programını indireceğim. Farklı programlar da var. Ama herkesin bildiği bir program olsun istiyorum. Rufus'un kendi sitesine gidiyorum.
Buradan da Rufus programını indiriyorum. Rufus programını da indirdim ben daha önce. Sadece size göstermek için ekranı açtım. Farklı programlarda var dediğim gibi. Ama Rufus herkesin tanıdığı, bildiği bir program. Onda mümkün olduğunca bu tarz programları kendi sitesinden indirelim. Bu önerimdir. Daha iyi oluyor. Farklı sitelerden indirdiğiniz zaman virüs olabiliyor. Dosya bozuk olabiliyor. Kendi sitesi daha iyi. Şimdi ben bu ekranları kapatacağım ve Rufus'la indirmiş olduğum Pardus ISO'sunu USB'ye yazdıracağım. Hemen indirilenler bölümüne geçeyim. Evet, Rufus programım burada. Sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştır diyorum. Gelen ekranda evet diyorum. Programın açılmasını bekliyorum. Evet, program açıldı. Şurada bakın, benim flash'ım takılı olduğu için görülüyor. 16 GB'lık bir flash. Hemen şurada disk imajı, disk ya da ISO imajı seçin diyor. Seç diyerek indirmiş olduğum ISO'yu göstereceğim. Şurada ISO. Aç dedim. Bundan sonra yukarıki bölümde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece ben şurayı her zaman NTFS yaptım, dosya sistemini, ve başlat diyorum. Başlat dediğimizde de bu bir ISO hibrit imajıdır. Bu da imajın ya ISO imajı olarak ya da DD imajı modunda yazılabileceği anlamına geliyor falan diye bir açıklama var. Ben DD imajı modunu tercih ettim. Bu bana Pardus müşteri hizmetlerinin vermiş olduğu bir bilgiydi. OK diyorum. Bir uyarı geldi, diyor ki flash diskinizdeki yani USB'nizdeki tüm veriler yok edilecek. İşleme devam etmek istiyor musunuz diyor. Tamam diyorum. Evet, işlemim başladı. Bundan sonra şu ekranda kapat diye bir şey gelecek. Bittiğinde görelim. İşlem biraz zaman aldığı için ben şimdi videoyu durduruyorum. İşlemin sonuna doğru videoyu tekrar açıp yükleme işimi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, artık imajımızın sonuna geliyoruz. Bundan sonra yapacağımız iş flash'ımızı bilgisayara takarak Pardus'u yüklemek olur. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.